Hazırlandık. Aşağı iniyoruz dayımın yanına. Arabada bekliyor bizi. Bu eşofman da geçen Trendyol alışverişimden almıştım. Göstermiştim en son vlogumda. Üste duruşta bu şekilde gayet rahat. Küçük bir mola verdik. Simit var. Şu an bir alabalık tesisindeyiz. Şu maskeyi biraz indireyim de. Alabalık yemeye geldik. Bir mola daha verdik. Ne kadar güzel, bakar mısınız? Tekneler falan var. Bir yıldan fazladır su görmeyince ben. Hiç böyle bir şey görmemiştim.
Bir iskelenin üzerinden balıklara bakıyoruz.
Oy Giresun'un kızları fistan giyirler, fistan eğer. Olmadı çıkamadım eğer şoşer.
Biz şu anda köye geldik. Oturuyoruz. Bir şeyler yedik. Hala çok yorgunuz. Saat şu anda bakayım 11'e geliyor. Geç oldu. Biraz çay içeriz, dinleniriz. Bugün böyle geçer. Yarın görüşmek üzere.
İşte bir şu ona
Herkese günaydın. Hayırlı bayramlar, mutlu bayramlar olsun. Biz bugün bayram tabii ki erken kalktık. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle bir çevreyi gezelim dedik. Hem de size gösteririz çevreyi. Şöyle gelelim. Harmana doğru giden yolumuz. Şöyle dayımın tarlası, ürünleri. Müzik koyardık. Şimdi hamak keyfi yapıyorum. Şöyle o temiz hava var ya. Bir senedir gelemiyorduk köye, memleketimize. Çok iyi oldu vallahi. Şöyle. Buyurun, burası da harmanımız. Fındık toplandıktan sonra buraya yığılır. Burada kurur. Gelin çıkıp göstereyim.
Buralar hep fındık olur, fındık zamanı. Şu karşıda da orman var. Biz küçükken hep buralarda oynardık. Ormanın şuradan da girişi var. O girişte ormana girer, o taraflarda da oynardık. Hep buralarda geçti küçüklüğümüz. Şimdi bu harmanın kenarında da fındık bahçesi var bir tane. Buradan dolanalım. Aşağı doğru giden bir orman yolu daha var. Hem bahçeyi gezmiş olalım. Yağmur da başladı bu arada. Hızlı olmamız lazım. Tam şuradan, şu noktadan. Şimdi daha fazla aşağı inmeyeyim. Yağmur hızlanıyor çünkü. Ya da ineyim ya. Şöyle şuradan yol var. Biz buralarda oyun oynardık.
Güzel düşerim. Ay. Görebiliyor musun beni? Burası da bir fındık bahçesi. Üst bahçe. Şurada dayımın zeytinleri ve limonları var. Onu bakmaya gideceğiz. Bu da bakın töngel. Yani muşmula da diyebilirsiniz siz. Biz burada töngel deriz. Burada da dayımın limon, zeytin ve üzüm fidanları var. Bakın burada taflan. Görmemiş olabilirsiniz. Bizim buralarda olur ama bu daha ileri ağaçtadır da şu anda gözükmüyor. Kızılcığımız. Yerlerde de meyveleri dökülmüş. Şöyle. Şöyle inciri de göstereyim. Her çeşit meyve var.
Şimdi bayram ziyaretlerini yapacağız. Biraz önce mezar üstündeydik. Duamızı okuduk, indik. Köyü geziyoruz. Bayram ziyaretlerimizi yapacağız. Böyle. Şimdi halamlara geldik bayram ziyaretine. Şöyle kuzenimin, halamların çiçeklerini göstereyim size. Günü bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Bayramın birinci günü bitti. İkinci gün görüşürüz.
Bayramın ikinci gününden herkese günaydın. Biz kahvaltımızı yaptık. Kahvemi aldım. İçiyorum. Devamında artık bakalım neler gösterecek. Durum güncellemesi yapıyorum. Dün bir şey çekemedim. Çünkü çok fazla misafir, insanlar falan filan geldi. Çocuklarla oynadık. Video çekemedim. Olsun, yarın yine devam ederiz çekmeye. Şimdi televizyon seyrediyoruz. Yarın görüşmek üzere. Bayramın üçüncü gününden herkese merhaba. Dün fazla bir şey çekemedim. Bugün de çekemeyecek gibiyim. Gördüğünüz gibi yağmur başladı. Çok fazla yağıyor. Bugün yine dışarı çıkamayız herhalde. Yağmur dolayısıyla, gerçi bayramda yağmurlu olacağını biliyordum. Hava tahminlerine bakmıştım. Öyle yani, hazırlıklıydık buna. Bunun da keyfi başka.
Günaydın. Bugün Uzungöl'e gidiyoruz.
Şu anda Uzungöl'e geldik. Gezmeye başlıyoruz. Buralarda çok fazla otel, dükkanlar falan var. Yemek yeme yerleri. Buraya bir mahalle kurmuşlar resmen. Göstereyim size de şöyle. Şu an o kadar kalabalık ki bayram olmasına rağmen. Yani çoğu insanda da maske falan yok. Sıkıntı gerçekten. Ama çok güzel bir yermiş gerçekten. Şöyle manzaraları falan da çekelim birazdan. Şu an geldik. Gölün kıyısındayız. Gerçekten çok güzel. Şöyle biraz daha gezelim. Yemyeşil.
Serenti tarzında bir oturma yeri. Bu merdivenden çıkacağız. Yukarıya doğru yürüyeceğiz. Şimdi çıktık. Orada manzaramıza baktık. Bayağı bir yorulduk. Çok fazla merdiven var burada. Yani onu düşünerek çıkın eğer gelirseniz. İniyoruz yavaş yavaş. Yolunuz buralara düşerse mutlaka gelin. Gelip görülmesi gereken bir yer. Tavsiye ederim. Sırılsıklam oldum şu anda. Acayip yağmur yağıyor. Tekrardan şehre geldik. Köfte yiyeceğiz şu anda. Saray Restoran'dayız. Meşhur.
Evet, biz artık dönüş yolundayız arkadaşlar. Uzungöl'den geldik. Giresun'a doğru gidiyoruz. Bayram vlogunu da artık burada bitirmek istiyorum. Çünkü bayramın dördüncü günü artık sona eriyor. Artık tatil vloguna doğru geçiş yapacağız inşallah. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Başka vloglarda, videolarda görüşmek üzere. Bay bay.